Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Yoncalı Köyü'ne geldik. Yanımızda Yoncalı Köyü sakinleri ve e, aksakalları var yanımızda. Çok kıymetli muhtarımız var, İsa Aydın. E, efendim e, çok ciddi bir sorun sıkıntıyla karşı karşıya geldiğinizi belirttiniz. Bu sorun sıkıntı ne, neyden kaynaklı ve e, nasıl bir olay? Anlatır mısınız?
Ben e, Yoncalı Köyü Muhtarı İsa Aydın.
Evet.
E, bu dönem muhtarlığı aldım. Geçen hafta tarıma gittim. Tarımdan tapu çıktığını öğrendim. Devlet su işlerine gidip sordum. Bu nedir? Dedi, dere yatağındaki tarlaları bizim meramıza getirilmiş. Meramızı vermek istemiyoruz. Meramız bizim köyün mağdur ediyor. Mera hayvancılık yeridir burası şu anda.
Anladığım kadarıyla bir toplulaştırma olayı var. Ee, dere yatağındaki arsayla sizin köyün merasını bir toplulaştırma noktasında bir e, değiş, e, tokuş bir şey var. Doğru mu anlamışım?
Evet, toplulaştırma adı altında su yatağındaki tarlaları getirip bizim en değerli meramızı elimizden alıyorlar. Biz kabul etmiyoruz bunu. Köylü olarak da kabul etmiyoruz.
Evet.
Biz bunu Cumhurbaşkanlığımıza, büyüklerimize, vali, sayın valimize rica ediyoruz. Bize yardımcı olsunlar. Bu tapu dairesinde şu anda duruyor tapu. Devlet Su İşleri Tapu Dairesi'ne gönderilmiş. Su, şey, Devlet Su İşleri Tapu Dairesi'nde gönderdiği gibi itirazda bulundum. Şu anda e, Kadrosu Genel Müdürü Ankara'ya dilekçe göndermişim. İl Tarım Müdürlüğü'ne dilekçe göndermişim. Devlet Su İşleri Müdürlüğü'ne dilekçe vermişim. İl Jandarma'da suç duyurusunda bulunmuşum. Savcılığında haberi var. Savcılığa da şikayette bulunmuşum. Bunu bizim mağduriyetimizi gidermelerini arz ediyoruz.
Şimdi Sayın Muhtarım, bir köy için en önemli e, tarım ve hayvancılık noktasında en önemli nokta meraların geniş olması, meraların olması.
Evet.
Şimdi bu mera alındı köylüden. Yerine eş değerinde bir e, mera veriliyor mu? Yani hayvancılık yapılabiliyor mu yani?
Yok, ne işlerinde?
Su içindeki, su yatağındaki bunu, bununla kıyaslarsan yüzde iki milyon değerinde fark var bir.
Yani e, fiyat farkı olarak da mı bir fark var yani?
Tabii fark var. Mesela burada devlet su işlerine gittim. Araştırdığına göre değer biçilen yer altmış beş ile yetmiş üç arası.
Yani bin lira mı?
Evet.
altmış üç yetmiş üç bin lira.
Evet. altmış bir buçuk ile iki milyon arası.
Meranın değerine kadar dönümü.
Evet, dönüm.
Yani dere yatağındaki olan arsa altmış yetmiş bin lira civarında.
Evet.
E, şu an elinizden alınan, alınması e, planlanan daha doğrusu e, merada dönümü iki milyon civarı diyorsun.
Evet. Evet, bir buçuk iki milyon arası değeri var.
Evet.
Şimdi bu meramızı buradan aldığı zaman bizim su yatağını veriyor bize.
Yani içerisinde hayvancılık yapılamaz.
Evet, yapılamaz. Köprü yok. Geçemez. bin yüz elli dönüm arsamız suyun öbür tarafında var. Köprü yok. Hayvancılık yapıyoruz. Oraya hayvanı gönderemiyoruz.
Yani ilkbahar aylarında o coşkun sudan hayvan geçemiyor değil mi?
Evet. Altıncı aya kadar şu parsellenen meraya hayvanımızı otarıyoruz oraya. Bir de Kazı tarafında bir meramız var. Köyün etrafındaki meralarda idare ediyoruz şu anda. Şu anda bizim köyde beş yüz büyük tane hayvan var. beş yüz, beş yüz baş, evet, baş hayvanımız var.
beş yüz büyükbaş hayvan.
iki bin iki bin beş yüz de küçük baş hayvanımız var.
Yani bayağı bir hayvancılık sektörü dönüyor burada.
Evet. Bunu aldığı zaman bizi hayvancılıktan öldürüyor. O zaman
Yani anladığım kadarıyla altıncı aya kadar hayvanlar bu e, tahsis edilen merada e, idaresini yapıyor değil mi?
evet, evet, evet. Evet, doğru dediğiniz gibi
Yani bu elinizden alındığı zaman ne yapacak köylüler?
hayvancılığı yapmayacağız. Elimizde paspasımızı alıp gidip paspasçılık yapacağız.
Köyün, köyün nüfusu ne bu arada? Kaç hanesi var?
yüz otuz hanesi var.
Bayağı da büyük bir köy.
Evet. altı yüz altı yüz elli nüfusu var. Bu hayvancılığa idaremizi yapıyoruz. Bu hayvancılığı yapmasak o zaman bir paspas alalım, gidip paspas çekelim, gidip çöplerde kağıt toplayalım, geçimimizi yapalım.
Evet.
Ne yapalım? Bir konuda çok mağduruz.
Şimdi Sayın Muhtarım, e, bu tebliğ size ne zaman yapıldı? Sizin daha önceden bir haberiniz var mıydı böyle bir şey olacağından?
Bu sekizinci ayda bir il tarımda Mera Komisyonu'ndan bir dosya geldi bize. Topraklaştırma diye. Biz onu köylüyle taziye evinde toplandık. Olumsuz imza verildik.
Yani köylü vatandaşı bunu istemiyor.
Evet. Evet. İstemiyor. Kabul etmiyor. Dedi dere yatağındakini niye bizim meramıza gelsin? Merayı niye de, dere yatağında?
Yani hani dere yatağı işe yarasa yine alalım diyorsunuz ama sadece kum var içerisinde.
Evet. Yaramıyor, yaramıyor. Biz oradan itirazda bulunduk, kabullenmedik. Köylü herkes e, Mera Komisyonu'nda, il tarımda şeyimiz var yani.
İmzalarımız var, itirazımız var. Biz kabul ettik.
Buna rağmen halen devam ediyor mu?
Evet, evet, evet. Şu anda son aşamaya gelmiş.
Buna rağmen halen devam ediyor. Evet.
Son aşamaya gelmiş. Hepsi bitmiş, haberimiz yok.
Yani peki arsa sahipleri belli mi?
Belli, belli ama biz bilmiyoruz. Köyden değiller.
Şu an siz bilmiyorsunuz. Ha, bu köyün vatandaşı da değil.
Evet. Yok, köyün vatandaşı da değil, yabancı. Başka köyden gelmiş, yerden gelmiş, başka da, başka yerden gelmiş, yirmi bir kişiye parsellenmiş.
Şu an mesela orayı alan kişi e, ne kadar bir fiyatla alabilir orayı? Hani de, devlet oraya ne kadar bir bütçe biçmiş?
Değeri biçir.
Yani dönümü ne kadar?
Ya
E, mesela ben alsam orayı e, toplulaştırma veya ben dışarıdan gelen biri olarak orayı dönümünü kaçtan veririm?
evet, bir buçuk iki milyon arasını alır.
Yok yok mesela şey olarak değil. Devlet kaça veriyor onlara?
Devlet yetmiş üç liraya veriyor onlara.
yetmiş üç bin lira veriyor.
Evet, altmış beş ile yetmiş üç arası değer biçmiş kendi yerine.
Ya şu anda şu anda e, hocam e, şu anda yani köylü <clears throat> bunun peşinde.
Ke yok yok.
Hani şu anda bu bize verilen dere yatağındaki meralar kamu kuruluşların tarafında bu bir rant. Yani büyük bir para dönüyor bunun içinde.
Bir rant mı dönüyor yani?
Bir ranttır. Bu bir ranttır. Bu bir rant olmasa dere yatağındaki bu tarlaları dönümü altmış yetmiş bin lira arası olan bir yeri köylüye hibe edip gelip bir buçuk iki trilyona yakın bu yüz seksen sekiz dönümü, tabii yüz seksen sekiz dönümü kendine veyahut da yani tabii şu anda kamu kuruluşlar devrede, ismini verebilir miyim?
Değerli arsayı.
Yani devlet su işleri, tarım olsun, tapu kadastro olsun, bunlar kendi işlerinde bu rantı çevirerek e, tabii e, rant, hani bu rantı başında kim var?
Yani verilir yani.
Parası çok olan iyi kodamanlara peşkeş çekiyorlar.
Yani arsalar parası olana verilir.
Tabii parası olanlara verilecek.
Ve köylü de mağdur olacak.
Tabii köylü olarak da şu anda biz mağduruz.
Şimdi yanımızda köyün aksakalları var. Amca sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum, hoş geldiniz önce.
Yani
Bizi ya Kılıçgödü'ye sevk etsinler köyümüzü, ya Ağrı Dağı'na, ya Kosa Dağı'na, ya Ele Dağ'a. Biz ne yapacağız?
yani buradan bizi sürsünler diyorsunuz. Yani sürgün gibi mi görünüyor yani?
E yani öyle. Ya köy boşanır, harap olur, gider. Bir şey yok.
Yani bu mera köylü için çok değerli bir,
Böyle, evet. Ben, bende de kum var. Ben ne kendimi şey etmiyorum? Benim otuz iki dolum kumum var.
yani işe yaramaz bir yerim var diyoruz.
Yaramıyor.
Evet.
Evet. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hiç tanımayan kişiler var.
Evet.
İki üç kişiyi tanıyoruz, diğeri tanımıyoruz. Parası olan gelmiş, köyümüze şey olmuş. Meramıza sahip çıkıyor. Dolumu bir buçuk iki milyardır. Site yerleridir yarın. Hep site olur. Ne olacak?
Yani e, ars, arsanın değerli olması, Ağrı'ya yakın olması ve ayakkabı kentin burada olması e, tam e, yatırımlık bir arsa olarak görünüyor.
Biz ne nereye gideceğiz ya diyeyim ben. Aynen. Yani yani.
Ki köylünün de e, hayvancılık noktasında çok değerli bir
Kesin. Yani aha bizi bizi keser yani.
Bizi keser.
Köy zaten o mera bağlıdır.
Biz hepimiz ona bağlıyız.
Ona bağlıdır.
İneğimiz oraya gidiyor, tana oraya gidiyor, koyun oraya gidiyor, bize oraya gidiyor.
yüz otuz tane oraya bağlıdır.
Hep oraya bağlıdır.
Amca sen ne düşünüyorsun?
Ben ne düşünüyorum? Köyün merası şimdiye kadar kim satmış? Kim almış? Ya şehirde gelmiş almış. Senin işin nedir ki sen gelmişsin bizim merayı almış? Biz nereye gideceğiz? Biz nereye gideceğiz? Bizim hayvanımız zaten orada idare ediyor.
Yani altıncı aya kadar siz...
Ya hayır hayır, yaz kış oradayız babam.
Ha, ya, yaz kışı.
Orada
He. Yarım metre düzde kar var, biz orada koyunumuz otluyor abim ya.
Değil mi?
Tabii ya.
Yani
Ondan başka yer yok.
Ondan başka yerimiz yok. Bizi sürsün, bir dağa bize versin, idare ederiz orada. Nasıl olsa suyu olur, taşı olur, otu olur. Köylüce bizi kaldırsın, bir yere versin, daha iyi olur. Biz ne yapacağız? Bir şey yapamıyoruz ki. Kimse mal bakmaz. Malı olanlar daha yaz gelmeden satacak.
yani tarım ve hayvancılıkla geçinen e, üç yüz dört yüz kişi var değil mi muhtarım?
Aynen, aynen. Hepsi de var.
Evet, doğru.
Hepsinin malı var.
üç yüz dört yüz kişinin mağduriyeti söz konusu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz de köylü olarak yani bu konuya sonuna kadar karşısınız.
Tabii, tabii. Ha meramızı satarsa bize, biz köylüce meramızı alırız.
Yani ona da razıyız diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani kendi meramızı kendimize mi?
Aynen, aynen. Paramızla tekrar alırız meramızı. Biz meramızı vermiyoruz.
Şehirde almış alsın, köylü alsın. Şehirde gelir alır. E ya senin işin nedir sen mer bizim merayı alıyorsun? Şehirde adam gelmiş, Yoncalı'nın merası alır.
Biz kendi meramızı alırız.
Yani e,
Paramızla alırız.
Yani adam bunu kabul ediyor.
Ne yapalım, zor durumda kaldığımız için, hocam, zor durumda kaldığımız için mecbur.
evet.
Yani millet gelip hani rant ne yapalım, mecburuz.
Yani bir daha kendi arsamızı kendimiz alacağız.
Şu anda adam dışarıdan gelecek, bizim güzel yerimizi, meramızı zapt edecek. Bizim hayvanlarımız zaten bizi öldürecek, başımızı kesecek bir kere. Hayvanlarımız otlamayacak. E peki tamam, çoluk çocuk altı yüz kişi biz bu işle uğraşıyoruz.
Aynı Filistin gibi edecek bizi. Aynen.
Hepinizi buradan sürecekler.
Aynen, aynen.
Niyetleri yok yani.
O.
Yani şu anda niyeti yok.
Evet, böyle arka taraflardan şey yapalım.
Hocam eğer tabii sağ ol.
Böyle böyle alalım amca seni.
Hocam eğer bu meramızı elimizde alırsa bizi de başka yere göndersinler. Biz köyümüzü satamıyoruz ve ona karşıyız. Bu işin içinde rant var. Eğer bunu paylaşırsa, verirse köylüye versin.
Yani köylü köylü bu duruma razı.
Evet, şimdi bunu bunu bir iki tane kuruluşlar, aynen kuruluşlar bu devreye girmişler.
Parasını vermeye de razı. Madem satıyorsunuz biz alalım diyoruz.
Bu tabii maddiyatır bu.
Evet.
Mera satılmaz. Mera satıldı mı bizim başımızı da kessinler.
Allah.
Artık bundan sonra bizi başka yere göndersinler.
Aynen, bizi bir daha göndersin.
Yoncalı'yı başka köye göndersinler bizi.
Kaç yıldır köydesiniz abi?
Ben şu anda altmış yıl bu köydeyim ben.
Yani ata dedenden beri köydesiniz.
altmış yıldır ben buradayım.
Yani
Hayvancılıkla uğraşıyorum. Geçim kaynağım da odur.
Peki bu fabrikaların
İki parça yoğurtunu götürür satır, sütünü satır.
geçimini yapıyor.
Birkaç kuzusunu satar, geçimini yapar, iki üç tane bızasını satar, öyle geçiniyorlar.
Yani, yani
Hepsi öyledir.
eğer devlet, devlet o merayı da bize çok görmüşse bizi de başka yere göndersinler.
Vallahi ve bitti işimiz.
Evet, başka yerde olursa tabii.
Aynen, aynen.
Yoncalı Köyü'nün sorunları e, anlatmakla bitmiyor. Yanımızda çok değerli bir e, köylü vatandaşımız yine var. Abim siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu köyün merası elinizden gittiği zaman nelerle karşılaşacaksınız?
Vallahi bir Yoncalı köyünden Erdinç Saraçaydın. Bu mera benim babam otuz sene muhtarlık yaptı. İl tarım bunun etrafını tel örgüsüyle kapatıyordu. Gübresini sepirdi. Hayvanlarımız orada oturuyordu. Şimdi bunu elimizden aldıktan sonra bizim hayvanlarımız nereye gidecek? Nerede oturacağız? Biz neden geçineceğiz? E madem adamlara oraya verse dere yatağını. Dere yatağının dönümü yetmiş bin lira, oranı iki trilyar. Bizim bir başka yerde daha var. Oradan versinler dağın o tarafında. bin yüz, He, yanında bin yüz dönüm var.
Yanındadır.
Oradan versinler ona.
Suyun kıranda.
Suyun kırağında.
Yani madem arsa istiyorsunuz orayı size verelim diyor.
Orayı versin madem dere yatağını köye meraya bırakacaksa gitsin suyun o tarafına gitsin. O tarafı suyun o tarafına ne hayvan gelir ne insan gelir. E buraya bir meramız burada. Burada elimizden giderse biz ne yapacağız?
O yabancılar gelsin burada, onlar da bizimle beraber otursun. Kimin tarlası bu köyde var? Tarlası olmayan, hiç köyü tanımayan, hiç sahip, köyü, köyü tanımayan, insanı tanımayan, şimdi tarlamız var, meramızı elimizden alıyor.
Yani hiçbir hiçbir çöpü olmayan adam gelip köy sahibi oluyor.
Böyle, böyle adalet olur mu? Böyle hangi?
Peki buradan yetkililere ne söylemek istersin amca?
Ben yetkililere söylüyorum ki bizi sürgün etsinler Rusya'ya. Aynen öyle.
Yani daha da fazla fazla uğraşmasına diyorsun.
Tabii tabii. Vallahi öyle, billahi öyle. Bizi tirana bindirsin, çoluk çocuğuna doğru, doğru şeye.
Rusya'ya gider.
Rusya he. Rus bunu yapmaz.
Yani yani dört yüz e, kişinin ekmeği bu meralardan geliyor, hayvancılıktan geliyor.
Aynen böyle. Aynen aynen. Vallahi öyle, billahi de öyledir.
Şu an büyük bir e,
Vallahi hepsini tanıyorum. Kimi on koyunu var, yirmi koyunu var, otuz koyunu var, yüz koyun olanlar var. on tane inekleri olanlar var, beş var, on var, elli var. Bunlar nereye gidecekler?
evet.
Nereye gidecek?
Ya bir de en değerli yer. Doğalgaz içinde, fiber, internet içinde en değerli yer. He benim de var dere yatağında.
Yani gelen
Ben bugün gittim devlet su işlerine. Dedim hele bak benim ismim var mı orada? Dedi, baktı dedi yok. E benim de orada dere yatağında suyun içinde benim tarlam var. Niye vermiyor bana öyleyse bu?
madem veriyorsun bana verin.
Veriyorsa ben bu köyün yerlisiyim.
Evet.
Ben bu köyün yerlisiyim. E o zaman bize de ver. Burada bir sürü adamın tarlası var suyun içinden. Onlara niye vermiyor peki?
Evet. Abim siz ne düşünüyorsunuz? Böyle alalım.
Biz bile düşünüyoruz zaten. Mehmet Altun, ben mera yani hiç satılmaz.
Evet.
Bu mera satılsaydı muhtarımız var, hayatımız var. Neden kimse haberi olmadan bu mera satılır? Bu bir iki tane zengin bulmuşlar. Tarlasını zaten kumu içindedir. Oraya çıkarmışlar, düzlük yere vermişler. Allah öyle kabul etmez. Hepimiz köylüyüz. Bir iki inekle geçimimizi yapıyoruz. Bu iki inek de o mera götürme biz ne yapacağız? Devlet gelsin başımız kessin gitsin.
Arkadaş bir de o şimdi dere yatağında olanlar var ya, onlar kumlarını satmışlar da bile. Kumunu satırlar, parasından satıyorlar adamlar. Her sene Murat Nehri yerini doldurur, bunlar satırlar, boşalır. Ya ilkbaharın bir daha nehri kum orada dolur, tekrar bir daha satırlar. Onların zaten para yatağı orası. E niye bizim meramıza gel sahip çıktılar?
Ki orası daha değerli.
He? Değerli değil yani, her sene satıyor, kumunu satıyor. Şimdi adam hem, hem şimdi bize verdi, merayı onlara verdi. O dere yatağındakiler tarlayı bırakacak mı? Bırakmıyor. Yine onlar kullanacak.
Aynen öyle.
Yine onlar kullanacak. Bize vermezler yine.
Evet.
Bir de tanımıyoruz kim olduğunu. Kimdiler bilmiyoruz ki.
Burada daha önce şey e, sizin kabileniz ismi unuttum ya.
Bizim?
Karapapak mı öyle?
He, Karapapak.
Önce Karapapakların elindeydi bu köy.
Evet.
Yunus Ağa'nın köyüydü burası.
Evet.
Bunun babası da muhtarlık yaptı, Allah rahmet etsin. Muhtarken afat etti. Biz her sene direktörümüzle gidiyorduk. Tarımda gübre parasız alıyorduk. Etrafı telle örgülüydü. Köylü e, şeyleri bağlıyordu, gübreliyorduk. Yamaçtır, direktör çalışmıyor oralarda. Gübreliyorduk. Gün dönümü dedikleri zaman merayı serbest ediyordu.
Hayvanları bırak.
Hayvanlar, koyun, mal hepsi, nakır hepsi oradan şey ediyordu çayır biçene kadar. Gözünde yine öyle. E, adam gelmiş bunu bizim elimizde alıyor, o zaman devlet bizi başka yere götür, göndersin. Vallahi bunu ye, yemin ederim doğru söyler.
Samimi bir şekilde söylüyorsunuz.
Yalan malan değil yani.
Evet, Yoncalı Köyü'nün
Bizi bir yere sevk etsin gideriz. Rusya'ya, Yunanistan'a, oraya buraya nereye verirse razıyız.
Yonca Evet, Yoncalı Köyü'nün aksakallarının tepkilerini de e, sizlere aktardık. E, evet, köy muhtarımız İsa Aydın Bey ile son e, sözlerini almak üzere mikrofonlarımızı uzatalım. E, içerisi bayağı e, yoğun bir şekilde e, doldu. Muhtarım, e, umarız e, yetkililer bu serzenişi, bu şikayeti duyar. E, bir an önce köylü vatandaşın sorun sıkıntısı e, giderilir. Son söylemek istediğiniz şeyler mi?
Bu şu anda e, benim devlet büyüklerimden istediğim bu e, şey, planı bozulmasını istiyorum.
Biz köylü olarak gerçekten de çok mağduruz. Köylü bir haftadır duymuşum, köylü kapımdan gitmiyor. Diyor muhtarım, ne gerekiyorsa, hangi kuruma gerekiyorsa biz arkandayız. Başvuralım. Bir an önce bu tapu dairesindeki projeyi iptalini istiyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan, milletvekillerimiz, bakanlarımız, Sayın Valimiz, sizden rica ediyoruz. Bize yardımcı olun. Bu rantı durduralım. Bu çok büyük bir para dönüyor. Bu şey mafyasına gelmiş daha. Bu arazi mafyasına gelmiş. Çok büyük paralar var bunun içinde. Devlet su işleri bunun değerini de biliyor. Su yatağındaki tarlasının değerini de biliyor. Meranın da değerini de biliyor. Evet, biz mağdur oluyoruz şu anda. Şu adam gelip oraya villa dikecek. Doğalgazı var, suyu var, elektriği var, yolu var, interneti var. Adam gelip oraya villa dikecek. Bizim bir tane hayvanın yanaşamaz oraya. Biz de hayvancılık yapmasak idaremiz yok. Biz idare yapamayız. O mera bizimdir, köyündür, hayvanındır, ineğindir, tananındır, uçan kuşundur, kurdundur. Herkesindir bu mera. Biz meramıza sahip çıkalım. Sizden ricam ne olursa olsun bu meramızın arkasında bırakmayacağız. Bu kim yapmışsa onu da çıkarmasını istiyoruz.
Evet, Yoncalı Köyü
Cumhurbaşkanı'na iletin lütfen.
İnşallah sesinizi duyurmaya çalışacağız.
Yani bunu duyurmasan geçirip veremiz bir dağa çıkarız.
İnş, İnşallah e, tez zamanda bu köyün sorunu çözülür.
Vallahi böyledir.
E, biz de mikrofonumuz aracılığıyla yetkililere ileteceğiz inşallah.
Yemin ederim bu köyde kusura bakmayın yani çok kişiler arazisi yoktur. Sadece o meradan idare yapıyorlar. Yalan mıdır? Bir arazi olmayan elini kaldırsın ya. Kaldırın elinizi ya. Hepinizi tanıyorum.
Baba İstanbul'da yirmi beş sene İstanbul'da oturdum. Orada bizim geçimimiz olmadı. Ben geldim burada yine üç dört hayvanla geçimimizi yapıyoruz kendi köyümüzde.
Mera olmasa ne?
Meral olmasında ben idaremizi yapamıyorum. Ama biz gurbette idaremizi yapmadık. Çoluk çocuğumuzu perişan oldu. Biz yine geldi biz kendimizi köyümüzde bir ev yaptırdık. Kendimizi huzurumuzu yerinde, çoluk çocuğumuzu idaremizi yapıyoruz. üç dört tane hayvanla. Bir yoğurtumuzu götürüp satıyoruz, yumurtamızı götürüp satıyoruz. Yani bizim bu çocuklarımızı okulda gidiyor, piknik yerlerimizi yok. Orada orada çoluk çocuğumuzu okulda gidiyor, orada piknik yerimizdir. Biz şu anda bizim yerimiz, yurdumuzu bu çakallara verdikten sonra ve yarın bir gün adamlar bizim evimizi de alır.
Yani bu köyün muhtarı, bu köyün azaları önce bize bu köylerin niye hakkını söylemediler yani bize? He?
Evet, bir önceki dönemde.
Bu büyük ilgiler niye bize söylemediler? Yani bizi mağdur ediyor. Şimdi biz nereye gideriz? Ha? yirmi beş senede bu İstanbul'da gurbetlerde çalıştık, yine biz bu köyümüze muhtaç olduk. Bizi bu Cumhurbaşkanımızı, Dışişleri Bakanımızı rica ediyoruz. Bize, bize yardım etsin.
Evet, buradan yetkililerimize sesleniyoruz. Ee, Yoncalı Köyü e, son bir e, se- <clears throat> evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları var. Atıyorum Batı'da göç dalgası var. Milletimize sesleniyor herkes kendi yuvasına, köyüne.
Köyünüze dönün diye.
Tabii tabii. Bu e, arı desteklemesi olsun, hayvan desteklemesi olsun. Bunları kendi çiftçilerimize, her şeyimize bağışlıyor. Tamam da bunları güzel, hani bu şeyde bulunduğu zaman arı olsun, hayvan olsun, her türlü bize yardımcı oluyor. Ama bizim bu meramızı elimize aldıktan sonra ben bu arıyı nerede besleyeceğim, ben bu hayvanı nerede besleyeceğim, ben devlete nasıl katkı sağlayacağım?
Evet, milli sermaye diyor.
Yani milli sermayeye yani nasıl döndüreceğim, ben nasıl yardımcı olacağım? Bu meramız elimizde gittikten sonra mera dediğin zaman köylü demek. Mera dediğin zaman <clears throat> şehir demek. Yani şu anda mera olmayan bir köy, köy değildir.
Evet, merası olmayan
Merası olmayan bir köy köyde. Ya mera dediğin zaman bütün hayvanlar olsun, uçan kuşundan tut kurduna kadar, ya hayvanından tut keçisine kadar hepsi burada otlanıp da yani millete gereken şeyleri vaat ediyor.
bir döngü, bir döngü sağlar.
Bir döngü sağlıyoruz bunu burada. E ama bu bizim elimizdeki bu meramızı aldıktan sonra, bizim bu döngümüzü kapattıktan sonra bizim başımızı kesseler ondan iyidir. Yani biz de artık yani yani meramız elimize gittiği zaman o zaman Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milletvekilleri, Sayın Bakanlar o zaman bize bir yer tahsis etsinler. Biz de elimizi ayağımızı her şeyden çekelim.
Biz orada
Biz de bu memleketten göç edelim. Bir daha açlıkla temin olalım. Yani açlıkla mücadele edelim daha batıda.
evet.
Teşekkür ederim.
Yoncalı Köyü sakinlerinin e, yoğun bir tepkisi var. Yoğun bir şikayeti söz konusu. Evet, e, Yoncalı Köyü'nden e, aktarımlarda bulunduk. Yanımızda e, köy muhtarımız vardı. Aksakallıları vardı. E, bayağı da bir köylü var arka tarafta. E, bir sonraki programda tekrardan birlikte olmak üzere. Esen kalın.